Bir iş görüşmesine davet edildiyseniz klasik mülakat sorularının yanında karşılaşabileceğiniz diğer mülakat soruları yetkinlik bazlı mülakat sorularıdır. Zor bir müşteriyle başa çıktığınız bir durumu anlatır mısınız? Ekip arkadaşlarınızı ikna etmek zorunda kaldığınız bir projeden bahseder misiniz? Ya da yaptığınız işle ilgili getirdiğiniz bir yeniliğe örnek verir misiniz? Gibi sorular yetkinlik bazlı mülakat sorularıdır. Altını çizmemiz gerekli. Bu gibi soruları işe alım uzmanları çok seviyor ve çok da sık soruyor. Çünkü bilimsel olarak yetkinlik bazlı mülakat soruları sizin doğru aday olup olmadığınızı kanıtlayan en ideal sorular arasında yer alıyor. Bu nedenle bu sorulara vereceğiniz cevaplar mülakata geçmeniz açısından hayati öneme sahip. Biz de bu videomuzda yetkinlik bazlı mülakat soruları ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi adım adım anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yetkinlik nedir? Buradan başlayalım. Yetkinlik, işinizi yapmanız için gereken yetenek, bilgi birikimi ve davranışların bütünüdür. Yetkinlikler işten işe değişmekle beraber ülkemizde bir iş için en sık aranan yetkinliklerin bazılarına şu şekilde örnek verebiliriz. Sonuç odaklılık, takım çalışması, problem çözme, iletişim, planlama, yaratıcılık, müşteri memnuniyeti, stres yönetimi gibi birçok yetkinlik bulunmaktadır. Şirketler de aslında bu yetkinliklere sahip, yani aradıkları yetkinliklere sahip adayları başvuran adaylar arasından bulup çıkartmak istemekteler. İşte bu noktada devreye yetkinlik bazlı mülakat tekniği giriyor. Peki nedir yetkinlik bazlı mülakat? İşe alımı uzmanı Lydia Fairman şöyle açıklıyor. Yetkinlik bazlı mülakat, başvurduğunuz pozisyonda başarılı olmanızı sağlayacak yetkinliklerle ilgili geçmişte yaşadığınız gerçek yaşam deneyimlerinizi öğrenmeye yönelik bir tekniktir. Çünkü geçmiş davranışlar gelecekteki performansınızın göstergesidir. İşte anahtar cümle bu. Geçmişteki performansınız gelecekteki performansınızın göstergesidir. İşe alım uzmanları da geçmişte bu yetkinliklerle ilgili neler deneyimlediğinizi öğrenmek isterler ki ellerinde sizin doğru aday olduğunuza dair kanıtları olsun. İyi de yetkinlik bazlı mülakat sorularını klasik mülakat sorularından nasıl ayırt edeceğiz? Sonuçta kimse mülakat esnasında evet şimdi size yetkinlik bazlı mülakat sorusu soracağız demeyecek. Bu soru tipleri bazı kalıplar içinde sorulur. Şöyle ki, iş hayatınızda nokta nokta ile ilgili deneyiminizden bahseder misiniz? Ne yapmıştınız? Bize nokta nokta ile ilgili bir örnek verir misiniz? Nasıl çözdünüz? Geçmişte nokta nokta bir durumu anlatır mısınız? Nasıl üstesinden geldiniz? Dikkat ettiyseniz soru kalıpları sizin geçmişte birebir yaşadığınız durumlardan bahsetmenizi, örnek vermenizi, anlatmanızı istiyor. Bu tarz kalıplarla karşılaştığınızda bilin ki karşınızda yetkinlik bazlı mülakat soruları var. Örnekle açıklamak gerekirse iş hayatınızda karşılaştığınız en karmaşık problem ile ilgili deneyiminizden bahseder misiniz? Bize çalıştığınız kişilerle iletişim kuramadığınızı düşündüğünüz bir olaya örnek verir misiniz? Nasıl çözdünüz?
Geçmişte zor bir müşteriyle başa çıktığınız bir durumu anlatır mısınız? Peki bu tarz yetkinlik bazlı mülakat sorularına etkileyici yanıtlar nasıl vereceğiz? Mülakat öncesi cevaplarımızı hazırlamak için izlememiz gereken üç önemli adımımız var. Birinci adımda şirketin aradığı yetkinlikleri belirleyeceğiz. İkinci adımda bu yetkinliklerle ilgili muhtemel soruları tespit edeceğiz. Üçüncü adımda ise bu çıkabilecek sorular için cevaplarımızı star metodu ile tasarlayacağız. Peki birinci adımla başlayalım. Nasıl belirleyeceğiz şirketin aradığı ve değer verdiği yetkinlikleri? Bunun için ilk yöntem şirketin web sitesinden şirket değerlerini açıp incelemek. Unutmayın, şirketin web sitesine girip şirketin değerleri bölümüne bakacak olursanız orada önemli yetkinlikleri kolayca bulabilirsiniz. Mesela örnek olarak bir şirketin değerlerine baktığımızda etik davran, fark yarat, önemse ve birlikte çalış şeklinde dört ana değeri görüyoruz. Bu değerler bize şirketin hangi ana yetkinliklere önem verdiğinin göstergesidir. Bu nedenle muhtemel yetkinlikleri buradan kolayca çıkartabiliriz. Bu değerlere bakınca özellikle fark yarat ve birlikte çalış iki ana yetkinliği işaret ediyor. İlki yaratıcılık, ikincisi ise takım çalışması. Hemen notumuzu alıp bu adımdaki ikinci metot ile devam ediyoruz. İkinci metodumuz pozisyonun iş tanımını inceleyerek burada aranan yetkinlikleri belirlemek. Eğer pozisyon iş tanımını açacak olursanız aranan yetkinlikler altın gibi parlıyordur. Hemen bir iş tanımı örneği verelim. Bu bir mağaza satış sorumlusu iş ilanı olsun. İş tanımı da şu: talepleri ve şikayetleri en hızlı şekilde karşılayarak müşteri memnuniyetini yükseltecek. Merkez ofisten gelen beklentileri ve hedefleri hızla karşılayıp sonuca ulaştıracak. Stresli çalışma ortamında uyumlu bir şekilde çalışabilecek çalışma arkadaşları aramaktayız. Bu iş ilanında yetkinlikleri bize işaret eden kelimeler çok net bir şekilde görülüyor. Müşteri memnuniyeti, sonuç odaklılık, stres yönetimi. Peki arkadaşlar, ilk adımı tamamladık. Yani şirket değerleri içinden ve iş ilanından yetkinlikleri çektik ve listemize yazdık. Toplamda beş adet yetkinliğimiz olmuş oldu. Bunlar yaratıcılık, takım çalışması, müşteri memnuniyeti, sonuç odaklılık ve stres yönetimi. İkinci adımda ne yapacağız? Bu yetkinlikler için karşımıza çıkabilecek muhtemel soruları yazacağız. Hemen sorularımızı da yazalım. Yaratıcılık ile ilgili sorumuz şöyle olabilir. Yapmış olduğunuz bir işe getirmiş olduğunuz bir yenilikten bahseder misiniz? Takım çalışması. İçinde bulunduğunuz bir takım çalışmasında ekip arkadaşlarınızdan biriyle anlaşamadığınız bir durumu anlatır mısınız? Nasıl çözüm buldunuz? Müşteri memnuniyeti. Müşteri şikayetleriyle ilgilendiğiniz bir örneği anlatır mısınız?
Çözüm için ne yaptınız? Sonuç odaklılık. Takip ettiğiniz bir işi etkin ve hızlı bir şekilde sonuca ulaştırdığınız bir deneyiminizi anlatır mısınız? Ve son olarak da stres yönetimi. Baskı ve stres altında çalıştığınız bir dönemi anlatır mısınız? Nasıl üstesinden geldiniz? Sorularımızı belirledik. Son adımda star metodu ile cevaplarımızı hazırlayacağız. Star metodu nedir diyeceksiniz. Star, yetkinlik bazlı mülakat sorularına etkili yanıtlar vermek için tasarlanmış bir tekniktir. Bu arada star metodu uzun yıllardır kullanılan bir metot ve özellikle geçmiş tecrübeleriniz, deneyimlerinizden bahsedilen yetkinlik bazlı mülakat sorularında çok etkili bir metot. Star kelimesinde her bir harfin bir anlamı vardır ve cevabınız bu adımlara göre tasarlamanızı tavsiye eder. S, situation yani durum. T, task yani görev. A, action yani davranış, aksiyon. R de result yani sonuç. Star metodu diyor ki yetkinlik bazlı mülakat sorularına cevap verirken önce durum ya da olay neydi bir onu anlatmalısınız. Ardından bu durumda size düşen görev neydi? Bundan bahsetmelisiniz. Ardından ise siz nasıl bir aksiyon aldınız, davranışınız ne oldu? Bunu söyleyip son olarak da aksiyonun sonucunda ne oldu? Bunları anlatmalısınız. Yani star metoduyla mülakatçıya adım adım kafalarda hiç şüphe uyandırmayacak bir cevap vermiş olacağız. Peki gelin öyleyse az önce sormuş olduğunuz beş yetkinlik bazlı mülakat sorusunun cevaplarını verelim. Bu arada karşınıza çıkabilecek birçok farklı yetkinlik bazlı mülakat sorusu var. Biz bu videomuzda beş tane sorunun cevabını verdik. Daha da uzatmadık videoyu ama eğer daha fazla soru ve cevap görmek isterseniz açıklamalar bölümündeki linkten farklı farklı sorulara ve hazırladığımız örnek cevaplara kolayca ulaşabilirsiniz. Peki ilk sorumuzla başlıyoruz. Yapmış olduğunuz bir işe getirmiş olduğunuz bir yenilikten bahseder misiniz? Üniversitede havacılık kulübünde olduğum bir dönemde sezon sona ermişti ve paraşütlerin iyi bir şekilde sarılarak depoya kaldırılması gerekiyordu. Birkaç arkadaşımla beraber bizim görevimiz paraşütlerin küflenmesini engelleyecek şekilde her birini tek tek sarmamızdı. Çünkü her sezon paraşütler muhakkak küfleniyordu. Ben de küflenmenin önüne geçmek için daha önceki stajımda öğrendiğim hem çok ucuz olan hem de hava geçirdiği için etkili bir araç olan paketleme brandasından tedarik ederek yeni bir paketleme metodu uygulanmasını sağlamıştım. Sonuç muhteşemdi. Yeni sezonda paketleri açtığımızda bir küf dahi yoktu. Kulübün içinde prestijim hem yükselmiş hem de daha fazla sorumluluk almıştım. Ve hatta sonraki yıllarda bir dönem kulübün başkanlığını yürüttüm. Örnekten gördüğünüz üzere cevabımız öyle güzel aktı ki böyle bir cevaptan her işe alım uzmanı muhakkak etkilenecektir. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. İçinde bulunduğunuz bir takım çalışmasında ekip arkadaşlarınızdan biriyle anlaşamadığınız bir durumu anlatır mısınız? Nasıl çözüm buldunuz? Üniversiteler arası bir pit stop yarışması düzenleniyordu. Her ekip on beş kişilikti. Örnek olarak getirilen bir Formula bir aracına en kısa sürede benzin yükleyip Dört tekerleği değiştiren ekip yarışı kazanacak ve herkese Formula bir yarışı için bedava iki kişilik bilet verilecekti. Tam bir takım çalışması gerektiren bir yarışmaydı diyebilirim. Ekip lideri bana sağ ön tekerleğin bijonlarını sökme ve yeniden takma görevi vermişti. Her tekerleğin başında üç kişi vardı. Diğer iki kişiden biri eski tekerleği çıkartacak, diğeri ise yeniyi takacaktı. Görev dağılımı diğer ekip arkadaşımı memnun etmedi. Bana kolay işin verildiğini, ağır olan işin ise kendilerinde olduğunu konusunda diretti. Saniyelerle yarışacağımız bir ortamda gerginlik yaşanıp ekibin dağılmasına izin veremezdim. Böyle bir ekip çalışmasında herkesin görevi çok önemliydi. Bu konuda daha önceki tecrübelerim olduğunu bildiği için ekip liderimiz bu görevi bana vermişti. Bunu söyleyerek görev dağılımına karşı çıkan arkadaşımı bastırıp bu konuda iyi olduğum konusunda ona meydan okuyabilirdim. Ama bunu yapmadım. Aksine onun motivasyonunu düşürmemek adına kendi içimizde ikişer deneme yapmayı önerdim. İlkinde ben lastiği çıkarttım, o bijonları söktü. İkincisinde ise o lastiği çıkarttı, ben bijonları söktüm. Açık ara bijonları benim söktüğüm süre daha kısaydı. İkinci bir deneme daha yapalım diye söylediğimde ise ekip arkadaşım benim bijonları sökme görevinde daha iyi olduğuna ikna olmuştu. Bazen küçük bir deneyim kitaplar dolusu sözden daha etkili olabiliyor. Ekip arkadaşıma ben de onun lastiği çıkartmada iyi olduğunu söyledim ve çok başarılı bir ekip çalışması ile yarışmada birinciliği kaptık. Tabii biletleri de. Dikkat ettiyseniz cevabım illaki başvurduğum pozisyonla ilgili olmak zorunda değil. Gidip bir kulüp faaliyetim ya da herhangi bir sosyal aktivitedeki deneyimimi de anlatabilirim. Üçüncü sorumuz müşteri memnuniyeti yetkinliği ile ilgili bir soru. Müşteri şikayetleriyle ilgilendiğiniz bir örneği anlatır mısınız? Çözüm için ne yaptınız? Önceki işimde satış danışmanı olarak bir mağazada çalışıyordum. Mağazaya doğrudan mağaza müdürüyle görüşmek istediğini söyleyen bir müşteri geldi. İnanılmaz gergindi. Aylar öncesinde aldığı ürün solmuştu. Kullanıcı hatası olduğu besbelliydi ve prosedür gereği iade almamız mümkün değildi. Mağaza müdürü o gün yoktu. Kasadaki diğer arkadaşlarım ise kadını yatıştırmakta büyük zorluk çekiyorlardı ve benden destek istediler. Üstelik diğer müşterilerimiz de gerilmişti. Buranın ürünleri kalitesiz diye bas bas bağıran bir müşteriyi güler yüzle göndermem gerekliydi. İlk olarak hemen kadını kasanın oradan uzaklaştırdım. Diğer müşteriler detayları daha fazla duymamalıydılar. Daha oturabileceğimiz tenha bir bölüme götürdüm. Müşterimiz inanılmaz gerilmişti. Sakinleşmediği takdirde mantıklı düşünmesinin zor olacağı besbelliydi. Tıpkı bir misafir gibi onu sıcak bir şekilde karşılayıp kolonya ve içecek ikram ettim. Hemen olaya girmek yerine o sürede havadan sudan sohbet ile nabzını normale indirdim. Paralelde ise onu çok iyi anladığımı, sorunu çözmek için onun yanında olduğumu, genel müdürlüğe kadar ulaşıp gerekli analizlerini yaptıracağımı anlattım.
Kısa ama etkili bir sohbetin ardından müşterimiz gülümseyerek mağazamızdan ayrıldı. Hatta az önce bağırdığı kasa çalışanlarına kolay gelsin diyerek. Ürünün analizinde kullanıcının hatalı olduğu bilgisi fabrikadan geldiğinde müşterimizi bizzat ben aradım. Kendimi hatırlattım. Ürünün iadesi için elimden geleni yaptığımı, ancak fabrika analizinde kullanıcı hatası olarak değerlendirildiği için değiştirilemeyeceğini vurguladım. Benim elimden geleni yaptığımı fark eden ve bundan çok memnun olan müşterimiz ise teşekkürleriyle konu kapandı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz, takip ettiğiniz bir işi etkin ve hızlı bir şekilde sonuca ulaştırdığınız bir deneyiminizi anlatır mısınız? Bir dönem e-ticaret firmasında çalışmıştım. Orada ithal edilen ürünlerin doğru bir şekilde şirketimize ulaştırılması sürecini yönetiyordum. Lojistik firmaları ile düzenli bir iletişimim vardı. Bir gün yöneticim yanıma gelip Malezya'da ürettirdiğimiz balonların çok acil olarak ülkeye getirilmesini sağlamamı istedi. Ürünlerin tamamı bir organizasyon firması tarafından satın alınmıştı ve organizasyon önümüzdeki hafta sonuydu. Yani standart süremiz üç hafta iken bu ürünleri sadece on gün süre içinde buraya getirmeliydim. Üstelik maliyetleri de iyi bir şekilde yönetmeliydim. Hemen işe koyuldum. Tüm bağlantılarımı devreye soktum. Uçakla bir günde gelirdi ancak tüm karımız uçar giderdi. Bir yere kadar gemiyle gelmeliydi. İlk olarak cüzi bir fark ödeyerek ekspres geçiş ile gümrükten çıkma süresini iki gün kısalttım. Ardından limanlara uğraya uğraya gelen gemiler yerine paketin doğrudan Dubai'ye gelen bir gemiye bindirilmesini sağlattım. Bu en az bir hafta kazandırdı bana. Ancak doğrudan Dubai'ye geliş zaten yedi gün sürüyordu. Dubai'den Türkiye'ye gelen bir kargo uçağına paketin ulaştırılmasını sağladım. Böylece bir gün kala paket Türkiye'ye ulaştı. Aynı gün bizzat ben giderek paketin alımını sağlattırdım. Müşteriye organizasyondan önceki gece söz verdiğimiz gibi ürün teslim edilmiş oldu. Bu süreçte hem maliyetler düşürülmüş oldu hem de müşteri memnuniyeti sağlandı. Yöneticilerimden de bu takip sürecinde gösterdiğim performans için ciddi bir övgü kazandım. Dördüncü sorumuzda çok güzel bir örnek oldu. Geldik son sorumuza. Baskı ve stres altında çalıştığınız bir dönemi anlatır mısınız? Nasıl üstesinden geldiniz? Satış danışmanı olarak çalıştığım önceki işimde ekip arkadaşım sağlık sebeplerinden ötürü o gün işten gün bitmeden çıkmak zorunda kaldı. Müşterilerin en yoğun olduğu bir zaman dilimiydi. Ertesi gün gelecek eksik ürünlerin listesini yeni program üzerinden bir an önce fabrikaya bildirmemiz gerekliydi ki sabaha yetişsinler. Bu programı ben ve az önce ayrılan arkadaşımız bildiği için görev bana kaldı.
Hem müşterilerin sorularını cevaplamalı hem de eksikleri saymalıydım. Ben de hemen üzerimde benim hızımı kesecek birkaç konuyu kasadaki arkadaşlarıma devredip raf raf eksiklerin sayımını yapmaya başladım. Sorular geldiğinde müşterilerin de yanında bulunduğum için hızlıca cevaplıyordum. Ardından depoya geçerken kasadaki bir arkadaşı kısa süreliğine müşterilerin yanına çağırdım. Her iki işi birden aynı anda yapmanın verdiği strese rağmen o akşam hem müşterileri memnun ettik ve tüm soruları yanıtladık hem de fabrikaya gerekli listeyi hızlıca ilettik. Böylece beş farklı yetkinlik bazlı mülakat sorusuna cevaplarımızı vermiş olduk. Bu tarz sorular için muhakkak hazırlanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü eğer etkili yanıtlar vermezseniz mülakatı geçmeniz de çok zorlaşır. Umarım size fikir verebilmişizdir. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.